Merhaba arkadaşlar. Bugün kamu kurumlarında uzaktan eğitim uygulamalarını konuşacağız. Ee, İlk olarak uzaktan eğitim nedirle başlayacağız. Uzaktan eğitim nedir? Zaman ve mekana bağlı kalmadan, öğrencinin ve öğretim üyesinin kampüse gelmesine gerek kalmadan, bilgisayar teknolojileri aracılığıyla sanal ortamlarda derslerin canlı, görüntülü, sesli ve interaktif olarak işlendiği, öğrencilerin istedikleri zaman tekrar izleyebileceği, eğitim ve öğretimin bilgisayar ortamına geçtiği eğitim sistemidir. Yani bütün olay e, bilgisayar üzerinden gerçekleşebilmektedir. Peki nedir bu uzaktan eğitimin faydaları? İlk olarak bu öğrenci merkezli olmasıdır. E, bu yöntemle fırsat eşitliği sağlanmıştır. Bir diğer faydası da. E, diğer bir faydası ise çok geniş öğrenci kitlesine hizmet sunabilir. Yani yaşam boyu sınırsız öğrenme sağlar ya da zaman ve mekandan bağımsız olduğu için bütün engelleri ortadan kaldırır. Evlilik, çocuk sahibi veya başka nedenlerle eğitimin ara veren kişilere kaldıkları yerden devam etme imkanı tanır. Her öğrencinin kendi hızında öğrenmesine de imkan sağlar. Öğretim ortamı yedi yirmi dört saat erişimde açıktır. Çalışmak zorunda olanlar hem ailesiyle vakit geçirir hem de öğretimlerine devam ederler. Çok geniş öğrenci kitlesine de hizmet sunar. Zaman ve mekandan bağımsız olduğu için engelleri ortadan kaldırır. Bilgiye hızlı, kolay bir şekilde ulaşılır. Katılımcıların internet erişimi olan her yerde eğitim almalarını sağlar. Peki dezavantajları nelerdir? Ee, sınıf ortamından uzaktır bir kere. Bu yüzden iletişim kopukluğu sağlanır. Ya da ders ücretlerinin fazla olması da bir dezavantajdır. Erteleme ve yığılma kaynaklanır. Ee, teknolojiden kaynaklanan aksaklıklar da dezavantajlar arasına girmektedir. Peki kamu dedik. Kamu ne demek yani? Kamu, halka hizmet eden devlet kurumlarının tümüdür. Kamuda uzaktan eğitim farklı alanlarda kullanılmaktadır. Bunları sayarsak ilk başta hizmet içi eğitim, sonra üniversitelerde verilen eğitim, daha sonra ise M E B'e bağlı kurumlarda verilen eğitim olmak üzere üçe ayrılır. Peki kamuda hangi durumlarda uzaktan eğitim kullanılır?
Kamuda uzaktan eğitim, eğitim görecek kitlenin fazla olduğu durumlarda ya da farklı şehir veya ülkedeki insanlara da eğitim verme durumu olduğu zamanlarda kullanılır. Kamuda uzaktan eğitim kullanılmasının amaçları nelerdir peki? Birincisi, ülke genelinde veya dünya genelinde yaygın olan kurumların geniş kitlelere ulaşabilmesi, görevlerinin hizmete yatkınlığını sağlamak, verimliliklerini artırmak, görev ve sorumluluklarının farkına vardırmak amacıyla kullanılır. Bir diğer amacı ise zamana ve mekana bağlı kalmadan fırsat eşitliği sağlayarak eğitim verilmesini mümkün kılmaktadır. Diğer bir amacı ise personel sayısı fazla olan kurumlarda çalışanları kolayca değerlendirebilmektir. Ee, peki kamu kuruluşlarında kullanılan uzaktan eğitim örneklerine e, örnek verelim. Bunlardan ilki mav nokta meb nokta gov nokta tr'dir. Bu Mesleki Açık Öğretim Lisesi'dir. Mesleki Açık Öğretim Lisesi uzaktan öğretim teknolojilerine yüz yüze eğitimi de ekleyerek hizmet veren bir kurumdur. Ee, iki bin iki iki bin altı yılında kurulmuştur. Ee, bu kurum program içeriğini örgün eğitimindekiyle aynıdır. Yani kayıt yenileme işlemleri internet üzerinden yapılır. Bir diğer örnek ise uses nokta gov nokta tr'dir. Uzaktan Sağlık Eğitim Sistemi, Sağlık Bakanlığı'nın personelinin ilgi ve becerilerini geliştirmek, görevlerini daha iyi yapmak ve mesleki gelişimlerinin devamını sağlamak için örgün öğretimin getirdiği bazı sınırlılıklardan dolayı uzaktan eğitim merkezi olarak iki bin altıda kurulmuştur. Bir diğer örneğimiz ise kursiyer nokta meb nokta gov'dur. Kursiyer nokta net zamandan ve mekandan bağımsız olarak internet üzerinden bilgisayar eğitimi veren uzaktan eğitim modelidir. Öğrenci, öğretmen ve velilerin bilişim teknolojilerini en etkin bir şekilde kullandığı bir sistemdir. Bir diğer ise uzman iş nokta com nokta tr'dir. Uzman iş, çalışanları karşı karşıya bulundukları mesleki risklerden korumak, alınması gereken tedbirleri öğretmek, yasal hak ve sorumlulukları hakkında bilgi vermek, iş kazası ve meslek hastalıklarından önlenmesi için kurmuştur. E B A nokta gov nokta tr bu platformun amacı ihtiyaç duyulan her yerde bilgi teknolojileri araçlarını kullanarak etkili materyal kullanımı destekleyip teknolojinin eğitime entegrasyonunu sağlamaktadır. Uzem nokta e b a nokta gov nokta tr bu E B A'nın uzaktan eğitim versiyonudur. E B A, Eğitimde Bilişim Ağı, Fatih Projesi Eğitsel E-İçeriğin Sağlanması ve Yönetilmesi Bileşimi kapsamında hazırlanmıştır. UZEM E B A portalını kullanan internet tabanlı uzaktan eğitim sistemidir. Ee, ekranda da gördüğünüz gibi uzaktan eğitim sistemine tıklayınca giriş yapılıyor. Ee, herkese hayatı boyunca e-öğrenme ortamı sağlamak için tasarlanmış bir projedir. İnternet tabanlı uzaktan eğitim yöntemlerinden biri olan öğretim yönetim sistemi üzerine kurul-, kurgulanmıştır.
Bu sistem iki temel soruna çözüm getirmiştir. Birincisi ulaşım, konaklama, barınma, beslenme gibi ek masrafların yol açtığı ekonomik zorlukların giderilmesi. İkincisi ise coğrafi ve bölgesel engellerin büyük ölçüde ortadan kaldırılmasıdır. Burası E B A'nın giriş ekranıdır. Buraya kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazarak e, giriş yapıyorsunuz ve bu sayfa geliyor. Bu sayfada duyurular, eğitimler, uzaktan eğitim, seminerler ve haberler aktif olarak paylaşılıyor. Bunun yanında e-eğitimlerin sayfası vardır. Kullanıcının e-eğitimleri hakkında bilgi verir. Ee, onun yanında anket, sözlük, sınavlarım, döküman ve S S S diye e, ek olarak e, dök şeyler de vardır. E, linkler de vardır ama onlar henüz boş olduğu için onları anlatamayacağım. Ee, benim bugünkü anlatacağım konu bu kadar. İnşallah herkese faydalı olmuşumdur. Teşekkür ederim.